Oo! Aferin be. İşte bu. Bak. Bir bak bak yerinde oynuyor. İşte bu. Hadi bakalım. Arkadakiler de oynasın. Hadi bakalım. İşte bu be.
Nereden yolculuk?
Belçika'dan geliyorum. Sayın Valim.
Belçika'dan.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Edirne'ye hoş geldiniz. Türkiye'ye hoş geldiniz.
Vallahi Edirne'nin ciğerini özledik. <laughs> Ona geldik. Peki.
Efendim hemen şöyle.
Peki başka neyini özlediniz? Vatanımızı Sayın Valim ikram eylesin. Bu bir kallavi. Unu, tuzu. Orada konaklayacağız inşallah.
İnşallah. Yolunuz açık olsun. İyi misiniz?
İyiyiz, rahat geldik. Sağ olun.
Türkiye'ye hoş geldiniz. Nereye geldin sen? Türkiye'ye. Sevinçli misin?
Çok.
Ha? Ne kadar sevinçlisin? Göster bakayım.
Çok mu sevinçlisin?
Ha? Yüzünden belli sayın. Bak ciğerimiz.
Hanımefendi.
Burada her zaman ciğer yiyoruz.
Ha?
Şu da Kavala kurabiyemiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Edirne'mizin ciğerini de size ikram edelim.
Eyvallah, teşekkürler. Hoş bulduk, teşekkürler.
Yürü konaklayacak mısınız Edirne'de?
Gidiyoruz. Ben de İspirliyim bak.
Öyle mi ya?
Evet. Evet. Oo,
Efendim, hoş geldiniz.
ciğer, Kavala kurabiyesi.
Edirne'mizin
Hoş geldin. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? Nereden geliyorsunuz? Oo, neresinden? Ben Edirne Valisiyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nereye gidiyorsunuz? Ha? Yeriniz yakın. Dikkatli gidin, yolunuz açık olsun.
Oo, bak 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 bak. Bak kardeşim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayır değil, arabasız uçacağınız buradan. He? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hanımefendi.
Elinize sağlık, Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Geçiyorlar Kapıkule sınırını.
Bravo.
Geçiyorlar Kapıkule
Tebrik ediyorum.
22 Haziran'da gurbetçi sezonumuz başladı ve özellikle Avrupa'nın Fransa ve Belçika olmak üzere çoğunlukta bu ülkelerinden gurbetçilerimiz gelmeye başladılar ve son iki günde de yoğun bir gurbetçi trafiği yaşıyoruz. Gurbetçilerimiz memleketlerine heyecanla geliyorlar, özlemle geliyorlar ve buradan da yine yaşadıkları, doğdukları illere sıla-i rahim yapmak üzere yolculuğa devam ediyorlar. Burada hem onların heyecanlarını paylaşmak, hem Türkiye Cumhuriyeti ay yıldızlı bayrağı gördükleri zaman oradaki hissettikleri duyguları onlarla paylaşmak üzere, hem de Türkiye'ye hoş geldin demek üzere burada Edirne'de bir program düzenledik. Bir taraftan da gurbetçilerimizin konforlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde bulundukları illere gitmeleri için de gerekli tedbirleri de bir kere daha gözden geçirme imkanımız oldu. Kıymetli arkadaşlar, 22 Haziran'da başlayan gurbetçi sezonumuzda yaklaşık bir haftayı geriye bıraktık ama az önce söylediğim gibi son iki gündür bir yoğunluk yaşıyoruz. 22 Haziran'dan bu tarafa, yani bir haftadır baktığımız zaman yaklaşık 46 bin araç girişinin, gurbetçimizin ülkemize girişini görüyoruz. Aynı zamanda da 180 bin de ziyaretçimizin, yolcumuzun Türkiye'ye girdiğini görüyoruz. Bu hemen hemen geçen seneki giriş sayılarıyla aynı durumda. Bu kapsamda da geçen hafta Bulgar heyetiyle görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Orada da alınacak olan tedbirleri bir kere daha gözden geçirdik. Hem de bizler de burada hem emniyetimiz hem de gümrük personelimizi de takviye ederek ilave personeller bakanlıklarımız tarafından gönderildi. Vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin daha iyi bir şekilde ülkemize, daha kısa zamanda ve konforlu bir şekilde ülkemize gelmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bu kapsamda kıymetli arkadaşlar 320 emniyet personelimiz, polisimiz çalışıyor. Yine 850 kadar da gümrük personelimiz bu 4 gümrük kapımızda görev yapıyorlar. 24 saat esasına göre. Geçen seneye göre bu sene 8 gümrük gişesi daha ekledik. Bazılarının yapım çalışmaları dönüşte, çünkü sıkıntı yaşamayalım diye onları da devam ettiriyoruz. Bu kapsamda da vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin bekleme süresini de daha kısa süreye indirmeyi amaçlıyoruz.
Çok memnunuz, çok duyguluyuz.
Vatan hasretiyle yıllardır oradayız. Bize helva ikram ettiler, tatlı ikram ettiler, kolonya ikram ettiler. Çok sağ olun, teşekkürler.
Güzel bir dinlendikten sonra işte gezeceğiz. Keyfini çıkaracağız. Elimizden geldiği kadar ailemizi göreceğiz. Fransa'dan geliyorum. İstanbul'a uğrayacağım. Kardeşim var. Bir gece geçireceğim orada. Ondan sonra kısmetse Gaziantep'e devam edeceğim. Yolda mesela biz buraya gelene kadar 6-7 farklı ülke geçiyoruz. Hiçbir yerde görmediğimiz bir muamele. Yani insan kendini çok farklı hissediyor. Daha Türkiye'ye gelmeden bayrak görünce bile böyle içimiz bir kıpır kıpır oluyor. Bambaşka bir duygu yani.